Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandan beri yapmak istediğim bir konseptle karşınızdayım. Bugün ormanda hayatta kalma videosu çekeceğiz. Yanımızda bir adet çakmak, bir adet bıçak, kürek ve iki tane de oltamız var. Sadece bunlarla kendimize kalacak bir yer yapacağız. Bu geceyi de burada geçirmeye çalışacağız. Bu da Muhammed kankam. Kendisi buranın yerlilerinden. Bu arada kameraman kuzenimin kuzeni oluyor kendisi. Buraların en iyi avcısıdır. <laughs>
Evet.
Videoya geçelim. Söylemek istediğim bir şey var mı?
Ee, işte bugün buraya geldik. Hep birlikte doğada kalmak için bir şeyler yapacağız. Ee, oltalarımız var arkadaşlar. Gel.
Kendisi de iyi balıkçı. Sözünü kestim.
Ee, aynen. Burada işte sürekli arada bir geldiğimiz, dolaştığımız yerler. Bu geceyi burada geçirmeye çalışacağız inşallah. Barınağımızı yapacağız. Balık tutabilirsek balıklarımızı tutup pişirip yiyeceğiz. E, tutamazsak aç kalacağız.
İnşallah.
Yapacak bir şey yok. Hadi başlayalım arkadaşlar.
Videoya geçelim o zaman. Kanka şimdi yatacağımız yeri temizlemeden önce bence oltaları atalım. Balık tutma şansımız daha fazla olur.
Aa, olur istersen ama ilk önce istersen bir temizleyelim burayı. Barınağımızı bir an önce yapmaya başlayalım. Havanın nasıl gideceği belli değil. Biraz hava hafiften bulutlu. Yağmur falan yağarsa en azından.
Doğru söylüyorsun. Ama aç kalacağız kanka.
Ama aç kalmak daha önemli.
Bence olta atalım ilk önce.
Aynen. Oltaları istersen buradan da atabiliriz ama şurası daha açıklık gibime geldi benim.
Tamam kanka, sen buranın yerlisisin. Nereye atalım?
O zaman buradan atalım.
Tamam.
Ee, ben baltayı alayım. Oltalarımızı atmak için orada bir şey yapayım.
Tamam kanka.
Ee, bir çatal yapayım. Sen de o arada işte buralardan solucan ya da kurt bulmaya.
Aynen, solucan, solucan.
Solucan. Sen bana baltayı ver.
Kanka. Bıçak var. <laughs> Bıçak olur mu?
Ya fark etmez, bıçakla da olur ya. Ağaçtan ben kesip getiririm o şeyleri. Pascal gel oğlum.
Biz de solucan bulalım. Gel. Şimdi.
Emirhan abi. GoPro'yu takalım ona, o ararken falan şey.
Odun alacak zaten. Sonra takarız.
Tamam.
Şey. Şimdi. Bir balıkçı her zaman nerede bulacağını bilecek solucanı. Tamam mı? İzleyin şimdi. Gel. Bak tak diye bulacağım, tamam mı? Tak diye. Sen atlayabilecek misin buradan?
Atlıyorum.
Su kenarında olur.
Hoppa.
Şimdi bak şimdi.
Evet.
<laughs> Arkana.
Bakayım tekte bulabilecek misin solucanı?
Bak şimdi.
Burada solucan olmaz. Toprak çok sert.
Nereden bulacağız?
Ağaç köklerinde olur solucan. Sen gel buradan çık da düşme suya.
Şöyle gidelim. Bak şurada olabilir.
Aa sandalye buldum lan, gel gel gel. Düşme. Vallahi sandalye buldum.
Şimdi kim oturacak tartışması yaparsınız.
İnşallah kırık değildir ya.
Evet, bu sandalyesini buldu.
O da orada Pascal'la geçsin. Bak çek çek, Pascal da orada. Pascal'ı tanıtmadık lan.
Evet, köpeği tanıtmadık.
Bu arada arkadaşlar Muhammed'in köpeği Pascal.
Hani sen solucan buluyordun ya?
Mami!
Arkadaşlar ben çatalları hallettim.
Adam görevini tamamladı, biz daha solucanı bulamadık.
Bir tane çatal buldum.
Burası da jıkıymış.
Bunları şöyle sivrileştireceğim.
Evet, arkadaş çatalları bulmuş.
Şöyle şu şekilde iki tane çatal buldum. Kestim, oltaları buraya koyup atacağız inşallah. Bekleyeceğiz balıkların gelmesini.
Sen kur onları kanka.
Buraya atmayacağız ki.
Ee, oltaları şuraya atarız işte, oraya kurarız.
Kanka solucanı nereden bulacağız ya? Ben aslında bulurum da arkadaşlar. Arkadaş buranın yerlisi olduğu için daha iyi biliyor. Benim yer olsa daha iyi bulurum ben.
Kanka şöyle herhangi bir yer. Burada çıkar kanka. Aha, buldum ben bir tane.
Vallahi ama.
Aha. Kaçmaya çalışıyor.
Kanka ben bir şey getireyim.
Tutamıyorum ben bunu ya. Dur şöyle çıkartacağım şimdi. Heh, kanka bak gözüküyor şurada, al sana. Heh. Evet, ilk solucanımızı bulduk. Aynen.
Bu gidişle biz aç kalmayız. Olmazsa solucanları yeriz kanka. Bunlar da protein.
Evet, biraz karıştır.
Adam tekte buldu ya. Bu kadar yetmez mi kanka?
Ee, yetebilir fakat ee, sürekli balık almaya başlarsak yine solucan bulmak için uğraşacağız.
Tutacağız yani, balık tuttuk da. Sabah.
Oltalarımızı topladık arkadaşlar. Balık da tutamadık bugün maalesef. Ya inşallah tutacağız. Ama biz kendimizi garantiye alalım şu an.
Kanka ben sana güveniyorum.
Birkaç tane daha bulalım.
Belki yayın da gelir de sabah gelmeyebilir.
Pascal haydi gel oğlum. Pascal.
Aa balıklara bak Talha. Şunları yer miyiz lan? Çerez gibi gider onlara.
Onlar daha yavru ya.
Olsun kanka yeriz. Oğlum bunlar ne lan? Kurbağa yavrularına bak. Yer miyiz lan?
Pascal çok ıslanmış ya.
Of, ıslattın bizi.
Ana.
Pascal sakin olun.
Lan. <laughs> Nereden bulacağız kanka solucan? Bak birisi daha doğada hayatta kalmış.
Aynen.
Evet.
Ama bir o barına.
Yalnız var keşke, keşke oraya gitseydik.
Kanka daha iyisini.
Videoyu şu an kes de. Keşke oraya gitseydik, hazır çökerdik.
Daha iyisini yaparız lan.
Yaptık diye.
Ya branda yok. Ve orası daha ormanlık bak, fark ettin mi? Etrafı hep orman.
Ben ondan daha iyi yapabileceğimize inanıyorum. Kurgucu.
Ondaki naylonu alırsınız işte gidip.
Aa ondaki laylonu alabilir.
Bak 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 parmağı duruyor.
Kap. Bas. Bu ne lan?
Kanka ben burada solucan olabileceğini düşünüyorum.
Ben de düşünüyorum.
Pascal ne yapıyorsun ya?
E senin ayağında çizme var tabi. Şıkır şıkır geç. Gel bize şuradan geçelim. Hayır. Doğaya geliyorsun. Niye çizme giymiyorsun? Hadi benim aklıma gelmedi.
Gitmişsin Nike ayakkabılar giymişsin.
Kameraları ben ayarladım da. Senin aklına gelmedi mi?
Gelmedi vallahi.
Adam gayet cool takılıyor. Gözlükle mözlükle. Biz geldik buraya spor ayakkabıyla. Ben bu işte hile olduğunu düşünüyorum.
Karşıya atlayamaz mıyız ya?
Hayır hayır gel. Karşı taraf çamur. Kanka sen <laughs> hallet, biz gelemiyoruz.
Kanka maalesef.
Yok mu? Suya düşme.
Evet arkadaşlar şimdi
Şimdi
yaptığım çatalları şuraya takalım.
açlığımızı yatıştıracağız. Bir dahaki videoda sadece birer tane şey alalım mı? Yer mi? He?
Ne?
Yer mi mami?
Sadece bir tane olta mı?
Yo, birer tane malzeme.
Olur.
Muhammed.
Gözlüklerini takmadan atmaz. <laughs> Kanka onu biraz salman gerekmiyor mu? Ne yaptın sen?
<laughs> Ben daha yaptım. Ben daha yaptım ama profesyonel değilim.
Yok, yüzükte sıkıntı var ya. Ee, oltanın yüzüğünde bir sıkıntı var da. Onu kesmemiz lazım. Eyvah, balık. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Ben bir daha atacağım.
Arkadaşımızın mantarı buradayken benim mantarım nerede?
<laughs> Ben bir daha atacağım. Aa, balık buldum mu? Kanka ben solda kullanamıyorum o yüzden.
Evet gördünüz.
Gördün mü? <laughs> Ne oldu?
Ben de mi atayım illa?
E siz şimdi olta atma yarışması mı yapıyorsunuz?
Neyse harbiden ya. Ya. Ya işte böyle yapılıyor bu işler. İlk önce oltanı ayarlayacaksın. Bak bak nasıl yediremedi, çekiyor. Yandık şimdi, artık sabaha kadar olta atarız. Ben bırakıyorum yarışmayı. Yoksa daha fazla ileri atarım.
Yok, ben de şöyle biraz daha kenara atayım diyeceğim. Yani yoksa.
Tamam. At da akşam yatacak yerimiz olsun artık yani.
Hayır, kenara atmak için yaptım yani.
He. He tamam. He tamam.
Açılma, hava daha soğuk.
Arkadaşlar burayı temizleyeceğiz. Şimdi şey yapalım.
Evet.
Sen o kamerayla hiç uğraşma. GoPro'yu şuraya takalım. GoPro ile çekelim. Tamam, burada kapasan. Arkadaşlar şimdi yatacağımız yeri temizleyeceğiz.
Aynen. Ondan sonra da bir barınak yapacağız inşallah.
Aynen öyle. Bak şu çeksene.
Havada hafiften bulut var zaten kanka.
Şunu çeksen Pali. Evet.
Ee, yağmur falan yağarsa ıslanmayalım. Bir an önce yapalım yani.
Buradan alırız geçerken bunu.
Hangi şurada işimizi görür? İşimizi görür herhalde.
Aynen öyle. Bu da işimizi görür.
Tamam. E, bunları gidelim şu an direkt yapalım.
Aynen.
Kanka e, o dört tane direk koyalım. Üstlerine bir çatı yaparız bu incelerden. Üstlerine de çalı, yaprak falan atarız.
Aynen öyle, yaprak falan atarız. Sarımsaklarla bağlı. Bak. Şunları alsak mı? Diken gerçi onlar. Orada da var ya.
Aynen, sarmaşık buluruz.
Hadi gidelim.
Şu an direklerimizi yapalım. Binanın temelini oluşturalım. Daha sonra yavaş yavaş.
Hop.
<laughs> Allah kahretsin.
<laughs> Ya arkadaşlar <laughs> çevir bana. Burada zorlu işleri yapan biz değiliz. Kameranın önü kolay. Asıl iş kameranın arkasında.
Allah. Allah kahretsin.
<laughs> Adam bir eliyle odun taşıyor, bir eliyle video çekiyor.
Gene düştük.
Kameramıza kamera
Abi bundan sonra biz seni çekelim.
Aynen.
Aksiyonu sen yaşıyorsun.
kameraman arkadaşımıza hem tebrik edelim yani. Hem kamera hem elinde odun.
Kanka üç saniyelik bir saygı duruşu mu yapalım, alkışlayalım mı?
Dalga niye geçiyorsunuz ki, ben burada düşmüşüm.
Yani balık tutarsak birkaç parça balık veririz ufak. Kaçmayın.
Ben tutmuyorum diye vermeyeceğiniz herhalde bana.
Yok, sana vermeyeceğiz.
Ciddi misin?
Sen videoda yoksun ki.
Ben giderim abi.
<laughs> Ya gel buraya.
Evet arkadaşlar. Nimet.
Ne neyim? Su bulduk.
Evet değil mi? İç.
Ne oldu?
Dikenleri tuttum oğlum.
İç hadi iç. İçiyormuş gibi yap.
Hadi.
<laughs> Ben ben susamadım. Susayan iç al. Buradan içeriz, tamam mı?
Tamam.
Bak bu ne biliyor musun? Doğanın hayvanlara verdiği bir nimet.
Aynen. Çünkü
Hayvanlar buradan su içiyor. Temizleyelim burayı.
temizleyelim, hayvanlar rahat rahat yiysin.
Kamu spotu. <laughs>
Bayağı da derinmiş ha.
Primci.
Baksana. Bir bıçak boyu var.
Oha lan, bıçak ne oldu? Su altı bıçağı bir de, biliyor musun?
Reklam yapma. Burayı kesiyoruz arkadaşlar. <laughs>
Hadi gidelim. Onları da kullanırız.
Aynen, inerken bak şurada yapraklı dallar var.
Yaprak almaya geliriz buraya.
Onları da alalım, sonra inelim.
Aa. Aynen öyle.
Oo evet.
Bunlar direkt işimizi görecek. Hala balık tutamadık.
Ben.
Kanka ya biz cidden var ya manyağız ha. Bak bunlarla uğraşıyoruz. Lan sazlıkları görmüyor musunuz mu?
Sazlıkları niye kapatmadık cidden?
Şakır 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 onları ip gibi bir öreceğiz. Ya bunlar doğada hayatta kalmayı bilmiyorlar. Arkadaşlar bunlar kupkuru. Efsane yatak olur bunlardan. Bunları zeminimize koyacağız. Bak ne kadar kuru.
Kanka şunları tut, şunları tut.
Dur bana kessin. Göster burayı da.
Kanka şunları tut şöyle istersen. Dur. Burayı da al abi yere.
Alacağı yok.
Hani?
Aa kameraman sen kamera.
Evet Muhammed şimdi.
Şey var. Yere bastım ya.
<laughs> Bak kaldır ayağının altına. Kaldır ayağının altına.
Bu gelmiyor.
Abi işi bileceksin. İşi bileceksin yani.
Peki neden bir tek sen çalışıyorsun?
Bir tek ben çalışmıyorum.
Baksana Muhammed'in elindekine bak, seninkine bak.
Abi ben pro.
Arkadaşlar yalnız görüntüye aldanmayın. Bunların hepsini ben kestim. Bu arkadaşlar taşıyor sadece.
Onların da görüntüsü var. <laughs> Lan dur be.
Bir şeyler koyduk şuraya. Nerede onlar?
Bu koltuğu almıyoruz ha.
Yok.
Hayır ya. Konsept dışı olduğu için o koltuğu almayacağız. Mami sen benimkileri basıyorsun çekiliyor gidiyor ya.
Yok basmıyorum bunlar.
Evet. Bunlar dış mekan. Onları da iç mekan alacağız. Bunları kanka şu ayrı yere koyalım.
Tamam kanka at şöyle tamam.
Tamam, bunlar da azmış ama onu keselim mi? <laughs> Bir de elini bıçak sokmalı kalmıştı, onu da yapacak. Tamam.
Gel. Arkadaşlar, evimiz bitti. Bizi bu geceleri idare eder. Ay.
Evet, arkası falan zaten kapalı, hiçbir sıkıntı yok.
Bu video çok güzeldi ya. Ama bu kapanış videosu değil tabii ki de. Devam ediyoruz. Geceyi burada geçireceğiz. Tabii çok fazla kalamayabiliriz. Kalabildiğimiz kadar kalacağız. Oltalarımız zaten suda.
Ama ateşi yakmayla uğraşıyor.
Göstermeye gerek yok. Ha, Muhammed ateşi yakıyor.
Çakma versene.
Vereyim.
Sizce nasıl olmuş?
Yorumlarda belirtin.
Yorumlarda belirtebilirsiniz. Daha iyisini yaparız. Daha da güzellerini yaparız. Fakat şu an imkanlar bunu sundu. Üstteki ormanda ağaçları kesmek istemedik. Ee, yerden topladığımız ağaçlarla yaptık. Bu videoyu beğenirseniz bu videoların devamı gelecek. Biz çok eğlendik. Lan <laughs> ne oluyor? Biz çok eğlendik. Çok güzeldi. Balık tutamadık.
Ateşimiz de yavaş yavaş yanmaya başladı.
Evet.
Balık balık tutamadık. Aç kaldık. Arkadaşlar, ateşimizi yaktık.
Aldığımız haberlere göre oltalarımıza çok büyük bir balık takılmış.
<laughs> Oltaları toplayacağız.
Onları çekmeye gidiyoruz.
Oltaları toplayacağız. Gece ekipmanımız yok. Gece balık vursa da haberimiz olmaz oltalara. Oltaları toplayalım. Hadi bakalım.
Emirhan, kaç kiloluk balık hissediyorsun?
üç kilo. Bak ucu nasıl oynuyor? Ben tuttum abi. Ben tuttum.
Aynen, tutmuşsun.
Evet be.
Helal be.
Evet be.
Evet, solucanlarımızı tuttuk.
Ulan aa. Ha, benim solucanları yememiştir.
Kimse kazanamadı. Hiçbir şey tutamadık. Aç kaldık lan. En son köpeği yiyeceğiz herhalde Mami.
Ben köpeğimi kimseye yedirmem.
Çünkü.
Köpeğimi kimseye yedirmem. Ya arkadaşlar bir de şöyle söylemek lazım. Bu balık işi birazcık da nasip işi.
Aynen.
Nasibin varsa tutuyorsun.
Az önce kesin tutacaktın.
Ya orası işin esprisi tabii ki de ama gerçekten bu balık işi nasiptir yani birazcık.
Güzel bir barakamız var, orada bir kalalım.
Ateşimiz de yanıyor çok güzel.
Aynen öyle.
Gelin yavaştan geçelim.
Ateşin üzerinde yapacağımız bir yemek yok. Köpeği yapalım diyorum da istemiyor.
Kardeşim köpek yemek istiyorsan Hindistan'a. Ya da Çin'e gideceksin.
Burada birbirimizi keser yeriz. Oğlum kameramanı keselim lan. Zaten yaralandı bayağı.
Gel lan buraya.
<laughs> Bayağı bir yaralandı.
Hayır.
İyi bir et çıkar bundan ha.
Ne eti lan? Kemik lan o. Arkadaşlar şu an akşam oluyor. Akşam ezanı okundu ve bitti. Biz birazdan yatacağız.
Havada karardı.
Hava da karardı.
Bayağı bir karardı.
İnşallah sabah
Oltalarımızı topladık arkadaşlar.
Oltaları topladık. Gece ekipmanımız yok çünkü.
Balık da tutamadık bugün maalesef.
Aç aç yatıyoruz. Solucan falan toplayıp yeseydik bari.
senin köpeğe göz diktin, akşam ayarlayacağız onu ya.
Onu videodan sonra şimdi.
Benim, benim köpeğe göz dikmeyin.
Hadi. İyi geceler arkadaşlar.
Arkadaşlar iyi geceler. Kendinize iyi bakın.
Ateş, ateşimiz de kor oldu orada.
Hayırlı akşamlar.
Yavaş yavaş kor oldu.
Yavaş yavaş.
Sönmeye başlayacak.
Hadi iyi geceler.
İnşallah üşümeyiz.
Hadi iyi geceler, ben yatıyorum.
İyi geceler arkadaşlar.
Beni uyandırmayın bak.
Bekle lan.
Niye oğlum, yattık işte.
Yat yat.
<laughs> Oğlum üstünde bir şey yok.
Yat yat. Ya.
Ay, Allah Allah uyu. Uyumuş gibi yapıyorlar.
Yok artık gece.
Neyse video bitti arkadaşlar. Tabii ki de gece burada kalmayacağız. Arkadaşlar kanala abone olmayı, videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayınız. Hepinizi seviyorum. Tabii ki de gece burada kalmayacağız. Çünkü kalınacak bir yer değil. Burada biz donarız. Hava zaten şartları kötü. Normalde yağmurluydu. Yerler çamur. Videolarda fark etmişsinizdir. Şimdi Şimdi <laughs> hayır tabii ki de.
Burayı yakıp gideceğiz arkadaşlar.
Şimdi suyla ateşimizi söndüreceğiz.
Çarpçuk.
E ben seni video çekecektim salak herif. <laughs> Ya ateşi söndürdü. De sönmedi. Muhammed, senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Arkadaşlar hepinize teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için özellikle. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ben bugün çok eğlendim arkadaşımla.
Ben de çok eğlendim.
Arkadaşım beni bugün davet etti.
Aynen. Bugün inşallah.
Böyle bir yer vardı, buraya gidebiliriz falan dedim. Geldik, güzel bir gün geçirdik. İşte evimizi yaptık, balık tutmaya çalıştık.
Evet.
Ee, çalıştık, çabaladık, ormana gittik, dal taşıdık. Burada solucan topladık falan. Çok güzel bir gün geçirdik. Arkadaşıma teşekkür ederim tekrardan.
Eyvallah kanka, sen de bu yere getirdiğin için ben sana teşekkür ederim asıl.
Eyvallah kardeşim.
Arkadaşlar bu karantina günlerinde evimizde kalalım. Tabii biz doğadayız. Yani aynen kalabalık içine çıkmadığımız için rahatlıkla buralara gelebildik.
İnsan içine çıkmadığımız için.
Ve size güzel bir video sunmak istedik. Hani siz de evde canınız sıkılıyor. Bizim de evde çok canımız sıkılıyordu. Bayağıdan beri yağmurluydu havalar. Videoyu izleyip keyif almaya devam edin o zaman. Devamını bekleyin.
Hoşça kalın arkadaşlar.
İyi akşamlar, görüşürüz.
Görüşmek üzere.